Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün biraz patatesim vardı haşlanmış. Hemen bir haşlanmış patatesle dedim bir hamur yoğurayım. Bir çörek yapayım. İzleyicilerime de, değerli takipçilerime de bir hemen sizlere de bir tarifini vereyim dedim arkadaşlar. Ee, tarif için şöyle bir su bardağı sütüm var, ılık bu süt. Bir bardak suyum var. Bir yemek kaşığı şekerim var. Şöyle bir pakette kuru mayam var. Hemen şöyle bir mayamın aktifleşmesi için makineyi çalıştıracağım. Şimdi mayam aktifleşti. Diğer kalan malzemelerimi de iki tane yumurta akı sarısını üzerine süreceğim. Şöyle bir e, su bardağı da sıvı yağım var. Şimdi bu yumurta sarılarını üzerine kapatacağım. Çöreklerimi yaparken üzerine süreceğim bunları da. Şimdi patateslerimi koyuyorum arkadaşlar. Burada beş altı tane bir haşlanmış patatesim var. Bunu hamuruma katacağım. Şimdi böyle bir karıştıracağım. Patatesimi biraz karıştırdım. Şimdi unumu ilave edeceğim. Burada yedi su bardağı un koydum ben. Ee, patates olduğu için ne kadar gideceğinin ölçüsünü vereceğim size. Ben şimdi şöyle koyacağım. Burada bir buçuk tatlı kaşığı da tuzum var. Tuzumu da ilave ettim. Şimdi hamurum güzelce bir yoğrulacak. He, tamam. Sıçradı.
Evet, hamurum yoğruldu. Şöyle streçledim. Şimdi hamurum üzerini kapatacağım. Bir yarım saat ya da kırk beş dakika mayalanmasını bekleyeceğim. Hamurum maya geldi arkadaşlar. Şimdi yapılışını göstereceğim size. Yapılışı da çok kolay bunun. Gördüğünüz gibi hamur böyle maya geldi. Bu hamur patatesli olduğu için arkadaşlar yapışkan bir hamur. Onun için elimizi yağlayıp yapmamız gerekiyor. Değilse yapışıyor öyle. Yağladıktan sonra şöyle bir elma büyüklüğünde diyeyim ya da şöyle portakal büyüklüğünde bezeler alıp şöyle yuvarlayıp tepsime koyuyorum. Şimdi şöyle bir bardağım var arkadaşlar. Bardağın da şöyle altını yağlayıp yapışmasın diye hamura şöyle yuvalar açıyorum. Evet, yuvalarım da açıldı. Şimdi e, ayırdığım yumurta sarısını şöyle bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. Şöyle karıştırıp kenarlarına süreceğim yumurta sarısını da. Şöyle. Çok güzel yumuşacık bir çörek oluyor arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim gerçekten. Hemen beş altı tane patatesi haşlayın. Yoğurun hamuru. Kahvaltılarda, çayın yanına misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Ben bir de şöyle e, peynirim vardı arkadaşlar. Herhangi bir peynir olabilir. Kıyma olur, peynir olur, kaşar peyniri olur. Hangi peynirden varsa biraz maydanoz koydum içine, doğradım. Şöyle bir yemek kaşığı İçine ne isterseniz onu koyabilirsiniz. Şöyle buna e, susam atacağım birine. Evet, ısınmış olan fırınıma gönderiyorum. Evet, kızardılar nar gibi. Soğusun, sunumunu yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızardı çöreklerim. Çok güzel oldular. Pamuk gibi yumuşacık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir kahvaltılık. İçi göz göz. Çok güzel bir çörek oldu arkadaşlar. Gerçekten yapıp yemenizi tavsiye ederim. Hemen beş altı patatesle olacak bir güzel bir çörek. Evet arkadaşlar, yorum yapın, abone olun. Kanalıma abone değilseniz eğer. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.